Zengin örneklere sahip. İslam'ın ilk yıllarında Mekke'deki müşriklerin, onların zulmünden kaçan Müslümanlar Peygamberimizin tavsiyesiyle Habeş kralı Necaşi'ye sığınmışlardı. Bu çok anlamlıdır. Habeş hükümdarı Necaşi Müslüman değildi. Ama adaletli bir kraldı. Müslümanlar kendi dinlerine mensup olmamasına rağmen adaletine güvendikleri için Necaşi'nin yanına gitmekte, onun koruması altına girmekte tereddüt etmediler. Aynı şekilde adalet timsali olan Hazreti Ömer Kudüs'ü fethettiğinde Hristiyanların, Yahudilerin ibadethanelerine dokunmadı. Herkesin kendi inancı doğrultusunda hayatını sürdürmesini sağladı. Osmanlı Devleti, Museviler İspanya'da zulme uğradığında derhal gemilerini gönderip onları bu topraklara getirerek hayatlarını kurtardı. Bunun karşılığında onlardan Müslüman olmalarını da istemedi. Onların kendi topraklarında adalet içinde, güven içinde yaşamalarını sağladı. Çünkü Osmanlı Kanuni, Osmanlı Kanuni Sultan Süleyman özellikle şu ifadeleri çok çok güzel, yalnız burada simültanede bir sıkıntı yaşamayalım. Tercümeyi yapanlar burayı dikkatli tercüme etsinler. Meyve dalına konsa bir karınca, vebali olur mu karıncayı kırınca diye sorulduğunda kendisine tabii arkadan cevabı da çok anlamlı. Yarın hak divanını kurunca kanuniden hakkın alır karınca. Bir daha tekrar edeyim mi? Meyve dalına konsa bir karınca, vebali olur mu karıncayı kırınca diye soruluyor. Cevabı olarak da yarın hak divanını kurunca kanuniden hakkın alır karınca.
Bunu diyebilen Şeyhülislamlara, bu cevabı kendisine düstur edilen evet yöneticilere sahipti. Bugün dünyanın yeniden adaletin hakim olduğu bir yer haline gelebilmesi noktasında, zalimin karşısında dimdik durabilmesi için bizim işte bu anlayışla çalışan uluslararası kurumlara, liderlere, dini liderlere ihtiyacımız var.